Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta çok garip bir oyun oynayacağız. Ciddi ciddi çok garip bir oyun. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta bayağı garip bir oyun oynayacağız. Yani Escape the Infected School. Bakalım neler olacak. Çok merak ediyorum. Lütfen like atıp abone olmayın ve hadi içe gidelim. Ah, çok uzun bir gündü adam ama hadi. Ama bugün Matthew'da buluşmam lazım. Bayağı da, pardon, Matthew beni okula çağırmış. Neden acaba? Ben niye bu okula giriyorum? Bir tane buton bulmam lazım. Hemen bulalım. Koş. Matthew, ne yaptın? Burası mı? Niye buradan giriyorum ben okula? Aa. Tamam. Kapanmış. Zıplasa neyse. He. Tamam. Kapıyı açtım ama buton nerede? Bir buton mu? Bu bir buton olması lazım. Orada bayağı uzun bir yolculuktan geldim. Bir Matthew, neredesin Allah Allah. Matthew yok. Burada kaza yapmış arabalar falan var. O kim ya? Neyse. Aha, burada. Tamam, buldum düğmeyi. Ne işe yaradı ki? Bu biraz garipti. Niye yukarıdan? <coughs> Neyse, sorgulamıyoruz. Hop. Allah. Ah, tamam. Hoppala Matthew, bu ne oğlum? Bana tuzak mı kurmaya çalışıyorsun? Allah. Bak, bu Matthew'den şüphelenmeye başladım bu arada. Adam beni o kadar çağırıyor. Geldim yere. Matthew. Al. Matthew, sen beni nereye getirdin hocam? Bu adam beni o kadar okula çağırıyor. <laughs> Yandım yandım. Matthew beni o kadar okula çağırıyor. Sonracığıma bir de geldiğimiz yere bak. Adam tuzak kurmuş. Bu ne? Bir de infected okuldan kaç diyor. Adam infect. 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 İyi misin abi? Ama <laughs> neden az önce bir zombi tarafından kafa yedim? Az önce ne yaşandı öyle? Matthew, sen beni hangi okula getirdin abi? Ben böyle bir şey okeylemedim. Ben şurada biraz yakın durayım da neyse. Ha, geliyor. E ben ne yapacağım? Ne yapmam gerekiyor acaba orada? Öyle bir şey söyleme, Matthew'den nefret ediyorum. Ya daha yeni başladık. Oyuna daha yeni girdim. Salisede adam şey diyor. Seni yok edeceğim. Zombi gibi okula çağırdım seni. Ona dokunmamam lazımmış, onu fark ettim.
Gene bir yerlere gidiyorum ya. Obo! Matthew, sen hangi okula getirdin beni Allah aşkına? Bu okul... <laughs> Bu okul ne ya? Bu okul ne ya? Okul sanki şey abicim ya. Var ya, ateşle hapishaneden kaçsak bu kadar uzun sürmez be. Tövbe tövbe. Bu ne? Böyle bir teknolojiyi bulmadık da. Sakin. Matthew, abartmışsın biraz kanka. Bu zombiler değil, bu direkten senin hata. Ben hiçbir şey yapmadım abi ya. Bu adam niye beni buraya çağırmış? Aa! Bu biraz abartıydı. Hadi bakalım o. O. Oo, sakin. Hop hop hop. Az oynamadık böyle oyunlar da sanki bu Matthew beni öldürecekmiş gibi geliyor oğlum. Zombiler falan yok burada vay. <coughs> The schools. Bu sizin okulun güvenliği ne ya be abicim? Sizin okula ne giriyor? Zombiler bile bu parkurları aşamaz. Ben nasıl Neyse, buradan mı gidiyorum? Benim ne gerek var? Ne gerek var? Ne gerek var? Matthew bak, var ya, hepsi bunları senin başından çıkıyor. Aa, bir de yağmur damlaları var, beni öldürmeye çalışıyor. Ne güzel ne güzel. Her gün yaşadığım şey sonuçta, değil mi? Ateşe sinen kafadan kaçarken bu kadar şey yapmadık ama neyse. Ben sadece bıdı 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 yapıyorum zaten, değil mi? Oh, sizin keyfiniz. Ya zombi bana nasıl kafa... Bu beni yiyor mu yoksa kafam atıyor, anlamıyorum. Ben geçmiştim. Koş. Arkamdaki yaratığa bak zaten. Yani <coughs> adama AI mi vermişler, ne vermişler belli değil. Yani zombi şu an keyif yapıyor var ya. Şu kovalayışa bak zaten, adam sanki hiçbir şey takmıyor. Allah Allah. Koş, koş. Hop. Kapıyı kapa. Zıpla, zıpla. Düşmek istemiyorum, zıpla. Zıpla. Zıpla, zıpla, zıpla. Oh. Matthew artık seni bula... Matthew ne yapıyor? I take Lucky. Gel he, gel. Sonunda beni buldun. Bir şey değil canım. Birkaç tane zombi beni ısırdı. Ne olacak? Nereye git? Kaçma. Kaçıyor. Bensiz gidiyor. Hocam niye duruyorsun? Koşsana. He, benle beraber parkur yapıyor. Güzel abi. Matthew bak. Beni zombilere götürürsen var ya seni yok ederim. Elime niye bomba verdin? Bu ne? Sopa falan alayım niye? Sırf bomba alıyoruz. Matthew ne ara odaya gittin abicim? Biraz insan yardım eder bu arada. Sen delisin.
Ne yapmamı istiyorsun? Bana söyleseydin ya. <laughs> Matthew sen deli misin hocam? Niye bana orada şey ventilatör olduğunu söylemiyorsun? Ben de gidebiliyor muyum oradan? Var ya abi biraz söyleseydin yani, ben orada o kadar çalışıyorum. Lavların üzerinden atlamaya çalışıyorum. Adam şey diyor. Adam gidiyor. Ben de aşağıya atlayayım. Bu nasıl bir fikir abi ya? Bir daha da böyle bir okula gelmem. Seni kurtarmaya geldim güne yani. Seni kurtarmaya geliyoruz, adam bize bir yardımda bile bulunmuyor. İki kere kafa atıldı bana zombi tarafından. Ve dört kere falan yandım. Pardon, iki kere falan yandım. Allah aşkına Matthew bak seni, sırf seni Allah patlayacak. Nasıl dayanıyorsun anlamıyorum ki. Beni bıraktın mı az önce? Bir şey demeyeceğim. Bir şey diyemeyeceğim artık zaten. <coughs> Bu kim o? Koş. Matthew yani sizin okul güvenlik değil, okul direkten ölüm tuzağı yani. <laughs> Ya iki kere kafa yedim, iki kere yandım. Şimdi bir kere de ezildim yani. Daha ne istiyorsun? Matthew benden ne istiyorsun? Bir de bu adamı kurtarmaya gelmiştim biliyor muydunuz? Kapan. Açıl. Aferin. Ya bir kez daha yakma beni Asit. Lütfen bak, bu Matthew zaten beni yok edecek. O bir zombi miydi? Niye? Neden? Sizin okul ne ya abi, sen nasıl sadece ayaktasın? Adam okulu biliyormuş yani. Ay sıkıştı mı ne oldu? Aha bir tane key alıp zıplayıp <coughs> hepsini geçtim var ya. Of efsaneyim. Kafeterya niye kilitli? Kafeteryayı kilitleyen mi var? Kafeteryada da bile değiliz. Yani Matthew biraz niye beraber gitmiyoruz? Ben onu anlayamadım. Adam tek başına gidiyor. Zombileşirsem ben gene tuzağa düşmüş olacağım yani. Benim günahım ne? Neyse devam. Zombi nasıl beni bu takip edebiliyor? Bu bir zombi abi. Abi adam beni şu an takip ediyor, takip ediyor. Hop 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 hop. <laughs> Ne oldu adam? Adam kendisi öldü bu arada. Niye? Bir de takip ediyormuş ya. Kapı me Alp 2002. Oh geldim, sakin. Daha ölmedik. Biraz zaman aldı gelmem için özür dilerim. Biraz kayboldum sanırım. Dur. Sen nasıl sınıftaydın? Allah, bu kim hocam? Adam genk çağırmış, bu ne?
Ateş için mi çalışıyorsunuz? Ben neredeyim oğlum? Adamlar az önce orduyla geldiler ve bir anda Matthew, beni nereye getirdin oğlum? Ben ne yapacağım? Beklemem mi lazım acaba? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bir yerden daha bir şey çıkacaksa ya teşekkür ederim. Bir şey daha var mı? Bir şey daha. Teşekkürler. Niye sanki bunlar hızlanıyormuş gibi bir hissim var. Niye zıplayamıyorum? Benim zıplama tuşum işe yaramıyor şu an. Çok. Oğlum Matthew, bu az önce biz okulda değil miydik? Aa! Uyanmam gerekmiyor mu? Ben neredeyim şu an? Aa, oradaki şey niye gidik? Ne güzel iki tane yere gidip şu bule yani <laughs> ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Bravo. Yani bu ne oğlum? Bir şey söyleyeyim mi? Sanırım şuraya gidip sonra buraya bir şey getirmem lazım. Abi ben hangi rüyadayım var ya, koşuşum yavaş, şeyim yavaş. Yani ben hangi oyundayım ya? Neden böyle bir sıvının içinde gidiyorum? Niye bu kadar yapışık yapışık bir şey? Au. Neredeyim ya ben? <laughs> Ne oldu oğlum? İyi mi? Ne oluyor? Ne oluyor bana? Ah lan, ben bana ne oldu oğlum? Ben ne yaşadım az önce? Ben ısırıldım mı yoksa <laughs> yani. Hey Tekmeki, glad you see that you are iyi olduğuna sevindim. Plus few items in the room. Evet de kanka ben bana ne oldu oğlum? Uyandığıma sevindim. Bu ne? Odadan almam gereken eğer şeyler bunlarsa var ya. Başka gidiş yerim var mı? Yok, illa illa anlıyoruz. Odadan sana bir şey almamız en kolay şeyimizdir abi.
Emret abisi çok kolaymış. Yani birazcık daha zor bir iş verseymişsin. Yani fazla bir şey yok değil mi sonuçta? Ha bir de geri döneceğim. Teşekkürler. Her kimsen. Matthew sen misin? Yok, Matthew değil. Matthew illa beni öldürecekmiş gibi gözüküyor var ya. Allah aşkına geç şunları ya. 3 kere yandım. 2 kere lazer, artık hiçbir şey hatırlamıyorum ya. Bu ne? Zaten zombiler bana bambaşka şeyler yarattı. Geldim. İyi mi? Ne yapıyorum lan? Ha. Tıklamalı mıyım? Tıkladım. Dur. Ne oldu? Neredeyim oğlum ben? Lan? Ha, sen ne yapıyorsun? Gitmemiz gerek. Matthew, ben ne yaptığımı bilmiyorum. Oradan yüzüm bir karardı oğlum bana ne oldu? Neyse. Gel gidelim. Ne oldu ki anlamıyorum. Ya abi az önce normal bir tane oyuna girdiğimizi düşünüyordum ya. Ne oluyor? Tamam. Senin geçmen için yolu açtım da ben iyi miyim bilmiyorum. Bu arada o zombilerin geldiğinden beri bir garip görüyorum kendimi. İyi değilim ben. Ben ciddi ciddi hiç iyi değilim. Evet oğlum, sanki orada bir anda lever'ı çekmem bu da ne? Sen de speed things up a little. <coughs> Tamam. Tamam, gidebilirsin Matthew. Ben bu işi hallederim. G g g g g g. Ohoho, hadi bakalım. Yes yes yes. Galiba öyleydi aynen. Hop koş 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 hop. Hop. En sevdiğim zıplayışlar hop. Şimdi bak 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 havalı geliyor, havalı geliyor. Aa, 360 atamadı. O kadar geriye de atmaz be bir oyun. Ama sanki bana bir şeyler oluyor, bir şey söyleyeyim mi? Ben normal benmiş gibi hissetmiyorum. Allah. Oh. Ben ciddi ciddi kendimi normal gibi hissetmiyorum şu an. Bir virüs ele geçirmiş gibi bir hissim var içimde biraz. Yani hiç böyle bir anda böyle şey olmam. Hani o tuşa ben neden bastım ki? Ne bilmiyorum. Neden tuşa bastığımı bile bilmiyorum da neyse. Hop.
Bunu daha önceden de söyleyebilirdiniz. Teşekkür ederim. En azından baştan başlatmıyor. Baştan başlatsa zaten çok zor işim. <clears throat> Koş. Koş. Hop. Bunlar neyin nesi bu arada? Ben neredeyim? En son Matthew'ın bana yapma dedi ve ben çektim nedense. Ve niye hiç zombi yok? Dediğim an gelen kişiye bak. Dediğim an. Ya 10 salise geçmedi ya. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bir karta ihtiyacım var. Kırmızı anahtar ve kart da burada. Galiba kırmızı anahtar orada. Kart da başka bir yerde olması lazım o zaman. Niye bu kadar yavaşlıyorsun burada anlamadım. Ya orada bir şey göremiyorum zaten. Aç bakalım kapıyı, hop. Aha, kart da burada. Fazla bir şey yoktu yani. O zombi ne için var acaba? Bir şey söyleyeyim mi? Kesin şu şeylerde beklemem gerekiyor. Aynen. Ama ben onları çok kolay bir şekilde geçtim. Matthew neredesin bu arada abi? Ben iyi değilmiş gibi hissediyorum. Bir kaçsam mı benden acaba bilmiyorum ya. Sanki bu hikayedeki kötü adam benimmişim gibi hissediyorum. Buradan da geçemiyoruz. <coughs> Biraz sanki yere kağıt falan dökmüş ama neyse. Ben şimdi anlamadım bir şeyi. Hangisinin üzerinde durmam lazım, hangisinin üzerinde durmamam lazım. Şimdi bakın, eğer ben şimdi bir tane taşın üzerine gideceğim. Eğer o taşın üzerinde durmam gerekiyorsa tamam, taşın üzerinde durmam lazım. Aha, yere değmemem lazım. O yere değince oluyor lazer aynen. Diye düşünüyorum. Bir kez daha taşa değeceğim bakayım. Sırf taştan gitmeyi deneyeceğim, taşta olmam ama 10 kere kızardım, 20 kere kızardım, yeter. Fazla kızarma işi hiç sevmemeye başladım. Dün kızardım, bugün kızardım, yarın kızardım. Hadi bakalım. Kızardım, kızardım. Bak yeni şarkı çıkarttım sizin için. Full. Hop. Tamam, yere değmem lazım o zaman. Mı? Tamam, yere değeceğim. Evet, çünkü taşlar beni nedense yavaşlatıyor bir yerden sonra. <coughs> Hop hop hop. Tamam, sonunda geçtik. İki yarım milyon yıl. Hadi bakalım. Bu hala bende varsa niye o adamları dövmek için kullanmadım? Neyse, açtık kapıyı. Aynı yerlerden mi geçiyorum ben? Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum? Biraz yanlış yerlerden gitmişim gibi geldi. Buradan geçtim. Burası. Aha, sonunda açılmış, tamam. 1 2, hadi bakayım 3. Hah, tamam. Aa, bizim herkesi topladın mı? Selam. Beyler. Beyler. Öyle mi düşünüyorsun? Matthew senden Matthew? Sen niye 2 saniye önce... Ne oluyor ya? Ne oluyor oğlum? 10 saniye... Anlamadım. Neyi anlamadın Matthew? If you come here to help me, then why did you activate the portal? Özür dilerim. Sadece düşünemedim. I didn't think the level will trigger the portal. Veya bunun iyi şeyler olmuyor. Okay, now listen. You will have to hand the battery, Andrew. Dur, ne? I won't make it out alive. It was bitten and... Ah. And I know very well that won't be a cure of right. Ama Matthew, ama ben seni kurtarmaya gelmiştim. Hayır. Matthew, sana yapmam. Yaptım mı yoksa? Matthew. Matthew. Gitme, hayır. Ama Matthew gitti. Lan adam zehirlenmiş. Bir de ben kendimi zombi sanıyordum. Hayır. Matthew'ı bıraktığıma inanamıyorum. Sen kimsin? Ne oldu? Ne oldu? Siz kimsiniz? Dur bir dakika. Matthew'un ailesi o muydu yoksa? Ah.
Evet beyler, oyunu bitirdik. Hey. Abi Matthew'ın ailesi bana baktı. Abi annesi adam ben o adamımı kurtaramadım. Abi bu trajik bir son. Ben bu oyuna şakasına girmiştim. Bu oyun bu kadar üzücü olacağını bilmiyordum. Ah be Matthew. Oğlum hatırlanacaksın. Burada bir sürü eğlenceli şey koymuşsunuz da. Sen de Matthew'un mu arkadaşıydın? You did back. Did everything go well? Hayır abi, hiç iyi gitmedi. Henry. Abi adamın ismini bile unuttum. O kadar hızlı gidiyor ki aklımdan. Of. Arabalar, o da galiba bambaşka birisiydi ya. Kurtulduk. Evet arkadaşlar, bugün kurtulduk ama Steve kurtaramadı abi. Hepinize görüşürüz demek istiyorum. Ah be Steve. Bye bye.